Merhaba. B M C Gelecek Senin burs programından bahsedeceğim. Sıcak fikirdesiniz. Videoyu beğenirseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Lisans ve yüksek lisans derecelerine sahip öğrenciler için geçerlidir bu program, fakat bazı üniversitelerle sınırlıdır. Bunları az sonra konuşacağız. Başvuru formunun linkini de, e, detayları da, e, YouTube sayfamızdan bulabileceksiniz. Arkadaşlar, ilk önce, e, bu başarılı öğrencilere, eğitim hayatında başarılı olan öğrencilere verilecek bir burstur. Hemen reklamı bir kapayalım. Evet, e, ve dediğim gibi üniversiteler sınırlıdır. Sayıyorum o üniversiteleri. Boğaziçi, dokuz Eylül Ege, İstanbul Zaim, İstanbul Teknik, İstanbul Ticaret Koç, Orta Doğu Teknik, Sabancı ve Yıldız Teknik Üniversitelerinde okuyanlar, hangi bölümleri okuyanlar? Bilgisayar Mühendisliği, Ekonomi, Elektrik Elektronik, Endüstri Mühendisliği, İktisat, İşletme, İşletme Mühendisliği, Makine Mühendisliği, Matematik, Matematik Mühendisliği ve Mekatronik Mühendisliği okuyanlar başvurabiliyorlar. Başvuru şartlarında vakıf üniversitelerinde okuyan öğrencilerin yüzde yüz burslu olması, sabıka kaydının olmaması ve bu durumun belgelenmesi. Bu nereden belgelenebilir? E-Devlet'ten belgelenebiliyor. Eğitim hayatını tamamlayabilmek için maddi desteğe ihtiyaç duyuyor olmanız, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız, e, dediğim gibi yüksek lisans veya doktora öğrencisi olmanız lisansüstü için. Yine lisansüstü için seçeceğiniz tez konusunun, e, B M C'nin faaliyet gösterdiği iş kollarıyla ilgili olması, ara sınıf öğrencileri için ise hangi ara sınıf öğrencileri? Şöyle bakalım, e, burada hazırlık sınıfı, birinci sınıf ya da ara sınıf. E, ara sınıf öğrencileri için de aralıksız öğrenime devam ediyor olmanız, alttan dersinizin olmaması önemli bir koşul. Dörtlük sistemde üç, yüzlük sistemde yetmiş beş not ortalamasına sahip olması, yani en az üç, en az yetmiş beş. E, burs, e, öğrenim gördüğünüz programın normal süresi kadar. E, ve bakalım, e, geçiyorum burayı. Burslar genel ilke olarak her yıl Ekim ayında başlamak üzere dokuz ay süreyle verilir diyor. Bursun devam edebilmesi için öğrencinin öğrenimine aralıksız devam ediyor olması, yine alttan dersinin olmaması, her yıl yani alttan dersinizin bu süre içerisinde olmaması, ortalamanızın üç kalması her yıl sonunda e, ve üç veya daha üstü, yetmiş beş veya daha üstü ve kapsam dışında bir okul veya bölüme geçiş yapmamış olması gerekir. Yani şu okullardan başka okula geçtiğiniz takdirde bu burs kesilir deniyor.
E, burs ödemesi bakıyoruz. Yüksek lisans ve doktora seviyelerinde farklı. Lisans öğrencilerine aylık, aylık bin lira. Yüksek lisans doktor öğrencilerine aylık bin iki yüz elli lira burs ödemesi gerçekleştirilir. Şirket seçilen öğrencilerin aylık burslarını öğrencilerin banka hesaplarına havale eder. Başvuru formunu. Başvuru formunda hangi bilgiler var, neler var bunu göstermem tabii ki doğru değil ama başvuru formunu ben size de koyacağım. Aynı zamanda LinkedIn'de Muhammed Mustafa Göktaş adıyla karşınızdayım. Ee, takip edebilirsiniz. Bağlantı kurmak isteyenleriniz de bağlantı kurabilirler. Hoşça kalın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.